İşte çizgi adam. Bugün bu. Yani bu adam aslında çok şeyi anlatıyor, biliyor musunuz? Bu adam çok şeyi anlatıyor. Çizgi adam e, Tan Oral'ın bir e, çizgisiydi. T yirmi dörtte vardı ve bugün biz bunu manşete taşıdık. Yani her gün evet işte Erdoğan'ı getiriyoruz kapakta, Kılıçdaroğlu'nu getiriyoruz. A, ne bileyim e, ekonomik sorunlar varsa ilgili kişileri getiriyoruz. Ve yani konuyla ilgili ne varsa oraya görsel olarak da onu koyuyoruz. Ve bugün bu kişiyi getirdik. Bir çizgi adam getirdik buraya. Ama çizgi adam farklı bir şey anlatıyor bize. Sizce nedir? Fatih Bey, siz Sözcü T V'de gösterecek misiniz akşam haberde? Lütfen yayınların, insanlar bilmeli demiş. Verdiği paraları borçla istiyorlar demiş. Politikacılar para, para dilenirken demiş. Bravo. Evet Prizma, bak doğru söyledin. Bu adam Tan Oral şöyle anlatmış durumumuzu. Türkiye'deki ekonomik durumu ve Türkiye'yi şu anda yönetenlerin durumunu, yaşadıkları acizliği ve yaşadıkları o bize yansıyan görüntüleri e, çizgileriyle veya çizgisiyle böyle anlatıyor. Bir adam, kelli felli bir adam. Orada da rozeti var dikkat ederseniz. Pır, efendim? Ha, pır, evet, kenarları ışık saçıyor esasında dikkat ederseniz. Pırıl pırıl bir adamdan bahsediyoruz. O haleleri görüyorsunuz orada. Ve rozeti de var orada. Demek ki diyorsunuz ki bu bir, evet bu üst düzey bir yönetici, bir birisi bu yani. Bu devlet olabilir mi acaba? Ve avucunu şöyle açmış. Aslında para dilenen bir yöneticiyi anlatıyor. Para isteyen bir yöneticiyi anlatıyor. Yani bizim durumumuzu ancak bu şekilde anlatabilirdi bir karikatürist, bir çizer Türkiye'nin yaşamış olduğu durumu. Aynen yani ben oraya Erdoğan'ı koysam, ben oraya Mehmet Yılmaz'ı koysam, Cevdet Yılmaz'ı koy, Mehmet Şimşek'i koysam, Cevdet Yılmaz'ı koysam bu kadar güzel anlatamazdı. Ama bu karikatür Türkiye'nin şu anda yaşadığı bu ekonomik sıkıntıyı, ekonomik buhranı ve e, paraya ne kadar çok, sıcak paraya, T L değil, dövize, dolara ne kadar çok ihtiyacı olduğunu anlatan yegane bir e, e, çizgi, yegane bir e, görüntü. Ve Tan Oral'ın çizgileriyle işte para dilenen e, bir Türkiye var şu anda. Parayı Türkiye'ye dilenen dediğimizde de bize kızarlar ondan sonra. Ya ne dilenmesi canım, dünyada dolar var işte biz de parayı çekmeye çalışıyoruz vesaire gibi. E, veya işte bizi e, yatırımcılar çok iyi anladı, çok iyi bize destek veriyorlar. E, yatırımcıların desteğini önümüzdeki günlerde umuyoruz kazanacağız gibi cümleler kurulmasına hayır. Siz oraya para istemeye gittiniz ve o parayı bulmaya gittiniz. Lazım olan parayı bulmaya gittiniz. Çünkü o parayı siz zamanında çarçur ettiniz Mehmet Bey. Siz değil ama sizden sonraki, sizden önceki zihniyet. Güldeniko demiş ki nice insanlar, nice insanlar gördüm. Üstlerinde elbise yok, nice elbiseler gördüm. İçlerinde insanlar yok. İşte böyle doğaçlama bir şeyi yazı verir. E, Güldeniko da insanların aklıyla dalga geçmeyin. Şimdi burada neden bu karikatürü yaptı? Şöyle ben size toparlayayım. Çok değil, iki ay önce Arabistan'a giden bir Mehmet Şimşek vardı. Suudi Arabistan'a gitti. Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Giderken yanında e, Gaye Hanım'ı da götürdü, Merkez Bankası Başkanı. Çünkü bu ikisinin gitmesi gerekiyordu. Cevdet Yılmaz'ın veya Erdoğan'ın bir fonksiyonu yoktu. Avrupa'nın ve Amerika'nın tanıdığı önemli iki isimdi ve vitrindeki isimdi. Bu insanlara güven vardı. Bu insanlar isimlerini de aslında ortaya koydular. Yani bu ekonomiyi evet düzeltemeyecekleri büyük bir ihtimal. Benim düşüncem o yönde. Yani yaşadığımız süreçlerden bahsediyorum. Ee, ve ama son bir kez daha bu insanlardan medet umuyoruz. Erdoğan da medet umuyor. Bence yaptığı doğru tercihlerden biri. Ama gerçekten kendi başına bırakılsa bu insanlar başarıyı sağlayabilirler. Erdoğan'ın karıştığı bir ortamdan bahsediyoruz. Ve bu insanlar para bulmak için Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiler, Katar'a gittiler, ne bileyim Suudi Arabistan'a gittiler para bulmak için. Ve o parayı buldular mı bilmiyoruz. Bunlar nasıl para olarak gelecek onu da bilmiyoruz. Buldularsa yüzde kaçla faiz ödüyoruz onu da bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Suudi Arabistan'ın özellikle I M F'yi devreye sokarak bir kontrol mekanizması kurmak istediğini de biliyoruz. Yani I M F yetkilileri ay başında geldi ama bunu e, Suudi Arabistan'ın verdiği paranın kontrolünü sağlamak amacıyla olduğu da yazılıp çizildi. Ve geçen hafta Mehmet Yılmaz Amerika'ya gitti. Oradan Almanya'ya geçecekti. İşte Goldman Sachs'la toplantılar yaptı. Yatırımcılar bizi anlıyor. Artık güvenleri var. Neye göre güven var ya? Ülkede güven yok. Yatırımcının güveni nasıl olacak yani? Öyle düz basma kalıp cümleler kurdular. Ha, orada da bu adam pozisyonundaydı işte Türkiye. Mehmet Yılmaz, Mehmet Şimşek demiyorum buna. Türkiye olarak görüyorum. Bizi yönetenler olarak görüyorum. Ve bizim durumumuz artık bu durumdaydı. Çünkü onlardan sıcak para istiyoruz. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Ha, iki yüz seksen milyar dolar falan diyorlar ama anladığım kadarıyla bir on milyar falan gelmiş. Dolardan bahsediyorum. Ama bunun dışında para gelecek mi? Geldiğinde nasıl kullanılacak onu bilmiyoruz. Geldiğinde gerçekten sanayiye mi gelecek yoksa para parayı mı çekecek? E, bu gelip geçici bir para mı? Rüzgarla gelen işte borsada kazanayım, efendime söyleyeyim dolardan kazanayım, mevduattan kazanayım. He? Ne dedin Ahmet? Ha bu bu gelen bu gelen parayla borçlar mı ödenecek, maaşlar mı ödenecek, yatırım mı yapılacak? Nedir bu para bilmiyoruz ama bu paraya bizim ihtiyacımız var. Bu para eğer gelmeyecek olursa Türkiye'ye, gelemeyecek olursa bizi çok daha zor vergiler bekliyor, zamlar bekliyor. Önümüzdeki günlerde bakın hem e, sermaye korkaktır, güvenmediği ülkeye gelmez. Doğru söylüyor. Senin ülke olarak güven vermen gerekiyor. O güveni verebiliyor musun? Hukuk konusunda, insan hakları konusunda, hür teşebbüs, müteşebbüs konusunda verebiliyor musun? Ticaret konusunda ne kadar veriyorsun tartışılır. Ama faizi verirsen o para gelir Murat Bey. Sen yüzde on değil de faizini, e, paranı yüzde yirmi veriyorum, yüzde yirmi beş veriyorum der. Bak o para insan hakkı falan dinlemez. Öyle bir gelir ki çünkü kapitalist bir düzende yaşıyoruz. Kimsenin Türkiye'deki insan hakları e, veya hukuk devleti normlarından uzaklaşıp uzaklaşmadığı da paranın umrunda bile değildir. Para verenin de umrunda değildir.
Ne bu Arabistan için de böyledir, Avrupa veya Amerika için de böyledir. İşte çizgi adam bize bunu anlatıyor. Para isteyen, para dilenen bir Türkiye. Ha, evet, bana diyecekler ki Fatih dilenme deme. Gel o zaman çık karşıma. Çık benim karşıma, seninle konuşalım. Para istemekle dilenmek arasında ne fark var? Veya neden gidiyorsun Amerika'ya? Çünkü o parayı bulamazlar ise, o parayı bulamazlar ise, istenilen parayı bulamazlar ise bizim üstümüze gelecekler. Vergileri arttıracaklar. Bakın o parayı bulamazlarsa K D V artabilir, Ö T V artabilir, e, iğneden ipliğe yine zamlar gelebilir. Ha, dikkat edin buna. Önümüzdeki günler bizi gerçekten zor günler olarak adlandırabiliriz. İtibara gider o para demiş. Yani itibara da harcanır tabii ki. <laughs> Yani neden harcamasın? Haksızlığa uğradığınızda mahkemenin sizi koruyacağına inancınız var mı diye bir anket yapar mısınız? Merak ediyorum demiş Eralp. Olmadığını biliyoruz. Yani özellikle iktidarı eleştiren konularda bir mahkemelik, davalık durumunuz varsa, ki benim var, bir Erdoğan'la ilgili, bir Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar, işte Baykar Holding, onunla ilgili. Ee, direkt adamlar dava ediyorlar zaten. Direkt e, avukatlar aracılığıyla dava açıyorlar. Hadi bakalım, görüşeceğiz mahkemede. Nasıl sonucun çıkacağını da göreceğiz. Adalet var mı yok mu hep birlikte haberdar edeceğim, merak etmeyin. Haberdar, bütün konularda haber. Benim de açtığım davalar var, onu da söyleyeyim. Ee, karşılıklı böyle dava açışlarıyla gidiyor. Bütün gazetecilerin, ya eleştiren gazetecilerin durumu da bu. Karikatürün etrafındaki, dur bakayım, karikatürün etrafındaki ee, şuraya Ahmet, e, bir onu Yıldırım yazmış herhalde. Ee, karikatürün noktasındaki noktalar A B simgesini hatırlattı. Bana e, Nurettin Nebati Bey'in gözlerindeki ışıkları, ışıltıları hatırlattı. <laughs> Kafayı yiyeceğiz artık demiş. Gençlerimizin geleceği hep kötü haberlerle e, konuşmak yeter artık. Kim düzeltecek yeter. Yok, ülke böyle giderse düzelecek hali falan yok. Düşünsenize iki bin yirmi dört yılında biz e, yüzde yüze yakın enflasyondan bahsediyoruz. Ve ondan sonra diyor ki Erdoğan, e, gelecek yıl Eylül ayında e, işte e, ne o? Enflasyon düşmeye başlayacak. Yüzde yüzü görmüşüz. Ondan iki ay sonra da Temmuz'da yüzde yüzü falan görebiliriz yani. Yüzde yetmişin daha da üstünde olacağı belli de. Ondan sonra Eylül ayı geldiğinde biz enflasyon düştü. Nasıl olacak bu iki üç ay içerisinde? Mucize değnek mi var elinizde? Ya hep bir böyle kandırmaca. Arkadaşlar ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Bu iktidarın dediklerine de güvenmeyin. Bakın güvenmiyorum çünkü. Güvenmiyorum, siz de güvenmeyin. Çünkü e, açıkta kalırsınız. Aç ve açıkta kalırsınız. O e, Allah korusun bu pozisyonlar yaşanır ülkede. Yani o kuyumcuya giren insan vardı ya, o görüntülerin bize ulaşan görüntülerden ya ulaşmayanlar ya ulaşamayanlar. Bir de onları düşünün lütfen. Evet, iktidardaki söz sahipleri, söz hakkınızı bir şekilde kullanabilirsiniz ama çıkmayacağınızı bildiğim halde için o yüzden e, yine de davet ediyorum sizleri.